Sen de katıl.
Çayır, Könye, Berçumbi.
Okulumuz spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl etkinliğinde ben de tekvando grubunda yer alıyorum.
Sen de Katıl projesinde ben de futbol takımında yer aldım.
Okulumuzun düzenlediği Sen de Katıl projesine öğretmenlerimizin desteğiyle katıldığım için mutlu duyuyoruz. Ben de futbol olarak takım arkadaşlarıma katıldım.
Evet arkadaşlar, okulumuzda beden öğretmenlerimiz tarafından Sen de Katıl adlı proje yerinde ben de kaleci olarak kendimi hazırladım ve yerime geçtim. Sizi de her branşta olmak üzere yanımızda bekliyoruz.
Sen de katıl.
Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Alkış.
Okulumuz spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de tekvando yerimi aldım. Hepinizi bekleriz.
Özel sporcular masa tenisi takımı. Sen de katıl. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl. Aferin oğlum, güzel. Emin gevşemiyorsun aynı şekilde.
Sen de Katıl projesinde ben de masa tenisi takımında yerimi aldım. Siz de katılın. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Özel sporcular masa tenisi takımında ben de yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde masa tenisi takımında ben de yerimi aldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de masa tenisinde yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesi kapsamında ben de masa tenisinde yerimi aldım.
Okulumuzun spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl projesiyle halter takımında yerimi aldım.
Sen de Katıl projesinde biz de yerimizi aldık. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesiyle halter takımında yerimizi aldık. Siz de katılın arkadaşlar.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde okulumuzun basketbol takımında yer aldım. Sen de katıl.
Okulumuzun düzenlediği Sen de Katıl projesinden dolayı basketbol takımına katıldım.
Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol turnuvasında yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol takımında yerimi aldım.
Sen de Katıl projesinde ben de voleybol takımında yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Sen de Katıl projesinde ben de voleybol takımındayım.
Sen de Katıl projesi kapsamında voleybol takımına katıldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol takımında yerimi aldım.
Okulumuz Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol takımı ve arkadaşlarımla bu projeye katıldım.
Sen de Katıl projesi kapsamında voleybol takımında yer aldım.
Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinin basketbol takımında yer aldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de voleybol takımında yer aldım.
Sen de katıl.
Şerife Baldöklü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. İkinci olan takımımız Yusuf Sarıbekir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni alkışlarla ödül.
Evet arkadaşlar, okulumuzda beden öğretmenlerimiz tarafından Sen de Katıl adlı proje yerinde ben de kaleci olarak kendimi hazırladım ve yerime geçtim. Sizi de her branşta olmak üzere yanımızda bekliyoruz.
Okulumuzun düzenlediği Sen de Katıl projesine öğretmenlerimiz desteğiyle katıldığım için mutlu duyuyoruz. Ben de futbol olarak takım arkadaşlarımla katıldım.
Sen de Katıl projesinde ben de futbol takımında yer aldım.
Onda yok abi.
Aferin, güzel.
Naime hatırlattı onu.
Ha. Güzel. Tam bir. Evet. Tamam. Bas! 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 Evet, şimdi. Nasıl destek var ya? Bas, bas, bas. Bas. Evet, bravo kızım, bravo. Aferin sana.
Gelin böyle kızlar ikiniz. Sen karşıya geç. Sen karşıya geç. Hayır, sen böyle.
Spor kulübümüzün başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreşinde yerimi aldım. Siz de katılın.
Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreşinde yerimi aldım. Sizi de bekleriz.
Sen de Katıl projesine siz de katılın arkadaşlar.
Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreşi takımındayım. Sizi de bekleriz.
Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreş takımında yerimi aldım. Sizi de bekleriz arkadaşlar.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesi kapsamında ben de halter takımındayım. Herkesi bekleriz.
Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl.
Sen de Katıl projesinde biz de basketboldayız.
Sen de Katıl projesinde basketbol takımında ben de yerimi aldım. Sen de Katıl projesinde basketbol takımında ben de yerimi aldım.
Çay, könye, Berçumbi.
Okulumuz spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl etkinliğinde ben de tekvando grubunda yer alıyorum.
Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreşindeyim. Sen de katıl.
Sen de katıl, ben de yüzme takımındayım.
Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı da.
Sen de katıl.
Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuz Spor Kulübü'nün başlattığı Sen de Katıl projesine herkes bekliyoruz. Sen de katıl.
Sen de katıl. Sen de katıl.
Siz de katılın. Sen de katıl.
Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl.
Evet, alkış.
माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी, पग पग प्यारे।
दंगल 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 दंगल।
सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे।
दंगल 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 दंगल।
माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी, पग पग प्यारे।
दंगल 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 दंगल।
सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे।
दंगल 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 दंगल।
धड़कने छाती में जब दुबक जाती हैं, पीठ थप थपा उनको फिर जगह बात बन जाती है। बावले हाथी सी हर चुनौती है रे, सामने खड़ी घूर के बड़ी आंख दिखलाती है, तो आंख से उसकी आंख मिला के भिड़ जाने का नाम है प्यारे।
दंगल दंगल Dangal Dangal.
सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे।
Dangal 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 Dangal.
ठोस मजबूत भरोसा अपने सपनों पे करना, जितने मुंह उतनी बातें गौर कितनों पे करना। आज लोगों की बारी जो कहें कह लेने दे, तेरा भी दिन आएगा उस दिन हिसाब चुका के रहना। हर भेड़ की हाहाकार के बदले शेर की एक दहाड़ है प्यारे।
Dangal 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 Dangal.
सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे।
Dangal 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 Dangal.
कर दिखाने का मौका जब भी किस्मत देती है, गिन के तैयारी के दिन तुझको मोहलत देती है। मांगती है लागत में तुझसे हर बूंद पसीना, पर मुनाफा बदले में ये जान ले बेहद देती है। रे बंदे की मेहनत को किस्मत का सादर परिणाम है प्यारे।
Dangal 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 Dangal.
सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे।
Dangal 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 Dangal
Dangal Dangal. माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी पग पग प्यारे।
Dangal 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 Dangal.